Nedir bu TasteAtlas? Nasıl çıktı? Nasıl bu kadar otorite oldu?
Türkiye'de biz bu atlasta oldukça gerideyiz. Taste Atlas'ın en büyük gücü top trend sayıyor. Hiçbir yapıda bu kadar güçlü bir top trend sayım yok.
Evet.
İstanbul'da TasteAtlas üzerinde 102 yerel yemek görünüyor. 258 işletme görünüyor.
Haberler.com ekranlarından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. BayGastro ile Gastronomi Gündemi programındasınız. Ben Sümeyra Teymur, yanımda partnerim Ferah Güneri Bircan, yani nev-i şahsına münhasır ve de gastronomi uzmanı BayGastro. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Sümeyra Hanımcığım. Sizi görmek bize mutluluk verdi. Maşallah enerjiniz, ışıltınız çok yüksek. Kendimizi hafta ortasında bir kez daha enerjimizi depolayarak izleyicilerimiz karşısına çıktık.
Valla zaten bence Güner abinin şöyle bir hizmet vermesi lazım. Motivasyon yükseltme hizmeti. Çünkü benim ne zaman modum düştü <laughs> Güner abi arıyorum. O beni böyle bir tekrar yükseltiyor, modumu yükseltiyor ve günüme devam ediyorum. Her zaman enerjisi çok yüksek ve çok pozitif. Hiç onu bugüne kadar negatif görmedim. Böyle bir şey var.
Efendim,
Bir gün seninle onu konuşmak istiyorum. Ya dur, gastronominin <laughs> haricinde nasıl hep pozitif kalabiliyoruz?
bazı insanlar var enerjisini dıştan alır. Benim Allah bize vermiş olduğu bir, bu nasıl diyelim, bir farklılık var. Benim enerjim içeriden gelen bir enerji. Üretme odaklı, fayda odaklı. Bir de inanmadığım şeyi ne söylerim, ne yaparım, ne de ortamında bulunurum. Dolayısıyla şahsına yaptıklarım iltifat değil.
<laughs>
Söylediklerimin hepsi de inandığım, yaşadığım ve araştırdığım konulardır.
Çok teşekkür ederim. Bugün gastronomi dünyası için, yani hem gastronomi ile ilgilenenler hem de sektör profesyonelleri için çok önemli olan bir platform Taste Atlas'ı konuşacağız. Taste Atlas'ın paylaşımları mutlaka önünüze düşmüştür. Çünkü hani dünyanın en iyi tatlıcıları, en iyi çorbacısı, işte en iyi şucusu bucusu diye devamlı listeler yapıyorlar. Ve bunlar da enteresan bir şekilde böyle çok yayılıyor. Yani etkisi çok güçlü ve orada yer alan markaların böyle marka bilinirliğini yükseltiyor. Ya da mesela tartışma konusu oluyor. Bir seferinde herhalde bir tane çorba, hangi çorba? Beyran mı girmişti? Ne?
Evet.
Beyran listeye girmişti. Sonra efendim beyran var, niye bizden şu çorba yok falan diye böyle bayağı spekülatif bir şeye de dönüşüyor. Yani nedir bu TasteAtlas, nasıl çıktı? Nasıl bu kadar otorite oldu?
Efendim, öncelikli olarak TasteAtlas 2015 yılında Babiç Soy isimli Hırvatistan'ın Zagreb şehrinde yaşayan bir beyefendinin projelendirmesiyle başlayan, 2018 yılında realize ederek dijital platformda gastronomi odaklı online bir veri tabanı, bir rehber. Bunun diğerlerinden farkı, bu platforma siz girerek kendi deneyimlerinizi paylaşmanız gerekiyor. Eğer siz o platforma girmiyorsanız o deneyimi orada paylaşmamış oluyorsunuz. Bu deneyimleri paylaşırken bir ürüne, bir işletmeye veya bir destinasyona ait milliyetçilik hissiyle yapılabilecek yüklenmeleri söylenildiği, kendilerini ifade ettiği kadarıyla platform ayıtlıyor.
Dolayısıyla ne kadar fazla profesyonel yorum varsa, ne kadar fazla gezdiğini register ettirmiş, yapay zeka aramalarında da o kişilerin verilerinin gerçek olduğuna inandığı yapılar var ise bunları dünya genelinde 3 ana kategoride: 1. Yerel ürünler, 2. Yerel reçetelerden oluşan yemekler, 3. Yerel işletmeler olarak tasnifliyor. Genel olarak bunları yaptığından dolayı da gezginlerin ağırlıklı kullandığı, dünyada da ortaya çıktığı anda özellikle medyanın son derece sık kullandığı, çünkü bu veri tabanları bizim esasında habersiz kalan ülkeler için, ki Türkiye'de haber zaten enflasyonu var, habersiz kalan ülkeler için de bizim torba veya statik dediğimiz stok haber olarak değer ifade ediyor. Türkiye'de biz bu atlasta oldukça gerideyiz. Bu atlasa genel olarak baktığımızda dünya genelinde 11.940 olarak şu an internet sitesinde geleneksel yemek verisine ulaşıyoruz. 7.223 adet geleneksel ürüne ulaşıyoruz. 20.904 tane de işlenmiş işletmeye ulaşıyoruz. Bunlarla ilgili uzman görüşü olarak da platformda gösterilen rakam 50.334 kişinin bu işle ilgili data ürettiği anlamında. Bunlar sabit değil, bunlar maaşlı değil. Bunlar bir Michelin gibi ciddiyet, bir TripAdvisor gibi kişiye direkt erişim, yorum yapanın da çok yoğun ön planda olduğu yapılar değil.
Yani biraz ikisinin arasında gibi diyebilir miyiz?
Tartışmalı. Evet.
Mesela Michelin sadece kendi akredite guide'larının raporlarını dikkate alıyor.
Tabii tabii.
İşte ama TripAdvisor ve Google Analytics'e herkes, yani ben, sen, herkes gidip yazabiliyor.
Herkes. Evet.
TasteAtlas biraz bunun arasında. Yani ben mesela kişisel olarak girip Taste Atlas'a bir işletmeye yorum yazabilir miyim? Ya da bir işletmeyi register edebilir miyim?
Tabii oraya öncelikli olarak üye olup üye olduktan sonra kendisini orada görünür kılmak ve o dijital platformda görünür veri üretmek mümkün.
Evet. Evet.
Bunun için şöyle söyleyebiliriz. İstanbul örneğinden hareket edeyim. İstanbul'da TasteAtlas üzerinde 102 yerel yemek görünüyor. 258 işletme görünüyor. Yani siz 102 yerel yemeği 258 işletmede görebiliyorsunuz. Bunun alt kırılımlarına girdiğimizde mesela Fatih ilçesini baz aldığımızda işte 40 civarında yemek, 80 civarında bir işletme görebiliyoruz.
Hı hı.
Onun altına girdiğimizde sandviççiler, tatlıcılar gibi alt kırılımları da mevcut.
Evet. Hı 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 hı.
Dolayısıyla özellikle bunların sıralaması dünyada birinci derecede medyanın, ikinci derecede de gezginlerin çok ciddi markayı güçlendirme yapıları oluyor. Yani bugün Türkiye'de girdiğinizde sanırım 130 veya 140 civarındaki en yüksek oylamayla beraber bizim ülkemiz Taste Atlas'ın dünya map'inde, haritasında Kebap olarak görünüyoruz. En yoğun veri kebap.
Şaşırmadık. Bir de baklava. Çünkü tatlıcı olarak da Hafız Mustafa her sene listeye giriyor.
Baklavada bu tabii şununla alakalı, önemli olan görünürlük ve deneyimi yaşayan insanın paylaşımı.
Hı hı.
Şimdi mesela ben yaşça 50 yaşın üzerindeyim. Şimdi benim gittiğim yerlerde yemek yerken biz oturup oraya gittik, buraya gittik gibi dijital görünürlük olma peşinde değiliz. Ama yeni gençlik oturduğu zaman arkadaşını beklerken veya bir şeyle ilgilenirken buradaydım, oradaydım, resim gibi içerik üretiyorlar.
Evet.
Bu içerikler de görünür kılıyor.
Evet.
Dolayısıyla özellikle içerik üretilen yerler ön plana çıkıyor. Tabii bununla ilgili baktığımızda Taste Atlas için her ne kadar güvenilirliği sorgulanmış olsa da dünya genelinde gerçek anlamda medyaya içerik üretme, destinasyonu meraklandırma ve oraya tüketici çekmede önemli bir parametre olarak görebiliriz.
Peki TasteAtlas, yani şu an bu veriler çok az. Belki de ne bileyim Michelin bile daha fazla yere gidip şey yapıyordur. Deneyimleme yapıyordur ya da test ediyordur. Yani bu sayıyı nasıl artıracağız? Mesela Türkiye'nin ya da işte bizim yerel lezzetlerin, yerel işletmelerin burada daha görünür olması için ne yapmamız lazım?
Şimdi burada tabii iki ana konu var Taste Atlas'la ilgili. Birincisi kamunun yapması gerekenler var.
Hı hı.
İkincisi özel sektörün yapması gerekenler var. Ama öncelikli olarak şunu bilmemiz lazım. Mesela Taste Atlas'ta Türkiye kaçıncı sırada?
Evet.
Türkiye 7. sırada. Dünyada
Bizden önce kim var? Sanki Yunanlılarla çok rekabet var Taste Atlas'ta. Ben öyle görüyorum.
bir numara kim olabilir Sümeyra Hanımcığım?
<laughs> İtalya'dır.
Evet, 2 numara.
Her yerde İtalya. 2 numara ne bileyim Çin diyeceğim ya da Japonya.
2 numara. Sence?
Japonya yemekleri.
Yunanistan, Peru diye devam ediyor.
Ha, Yunanistan, Avrupa. Ha, okey.
Ardından Portekiz, İspanya, Japonya ve Türkiye maalesef 7. sırada. Neden? Çünkü bizde TasteAtlas Türkiye'de yoğun olarak kullanılmıyor ve müşterilerimizle ilgili, potansiyel müşterilerimizle ilgili içerik üretilmiyor. Şimdi kamu kısmına geleceğim. Ben hiç unutmuyorum, isim vermek de istemiyorum ama bir ilimiz için bir belediye başkanımıza şöyle bir tavsiyede bulunmuştum. Sayın Başkanım, bulunduğunuz ille ilgili bir gastronomi turizmi odaklı bir sayfa üretin ve bu sayfayı olabildiğince de siz internet altyapısı olmayan, sosyal medya kullanmayan, yani bizim bu TasteAtlas gibi geleneksel ürün, geleneksel restoran, 50 yaşında insanların uğrak yeri olan, popülist kültürle hareket etmeyen işletmeleri görünür kılalım. Ve bunu yapay zekada var. Türkçe, İngilizce içerikler üretelim ve coğrafi işaretli ürünlerle markalarımızı eşleştirip tutarlılıkla birlikte yol aldıralım diye.
Hı hı. Evet.
İşte bu tam da Taste Atlas'ın Türkiye için ihtiyacı olan çözümmüş.
Ben Taste Atlas'ı yorumlayarak bunu yapmamıştım.
Evet. Hı hı.
İnanarak söylemiştim. Ama bugün günümüzde geldiğimizde Taste Atlas'ın tüm mantığı bunun üzerine. Yani bizim yerel anneannemizin, babaannemizin, onun da belki annesinin ürünlerinin reçeteleri, o yemeklerin yapılmış hali, o yemeklerin sunulduğu yer, bunların hepsi dünyadaki az önce vermiş olduğum rakamlardaki Taste Atlas'ın ürettiği içeriklerin ana sebebi.
Hı hı.
Bugün Türkiye'ye baktığınızda İstanbul, Antep gibi yerler, Ege'de bazı yerler, özellikle işte dünya piyasasından pazar almaya isteyen bazı içecek üreticilerimiz, bunlar çok zayıf da olsa Türkiye üzerinde görünülebilirlikleri var.
Hı hı.
Ama Türkiye'nin neredeyse yani %80'i TasteAtlas haritasında şu an için yok diyebilecek durumda.
Yok, burada aslında çok tanınmıyor gibi sanki. Her yerde Google Map'te bize yorum yapın. Yani Google'da bize yorum yapın ya da TripAdvisor'da bize yorum yapın şeklinde bazı işletmelerde görüyorsunuz. Ama hiçbir yerde hani Taste Atlas'ta ne bileyim register olayım, kendimi kaydedeyim, oradaki puanlarım yüksek olsun ya da reçetemi oraya şey yapayım gibi bir çaba yok. Mesela reçetelerde de hani daha önce coğrafi işareti konuşmuştuk. Coğrafi işaret almak için hani biraz daha fazla çaba var artık. Bu reçetelerin Taste Atlas'a yüklenmesiyle ilgili de bir şey yok.
Bunlarla ilgili tabii işletmelerimizin maalesef ekonomik sıkıntılarda dikkat alacak olursak şu an öncelikli gündemleri ayakta kalmak. Ayakta kalmak için bizim en hızlı çözümümüz Google. Bir numaralı çözüm. TripAdvisor daha kurumsal iki numaralı çözüm. TasteAtlas daha şu an için tam algılanmış değil.
Hı hı.
Taste Atlas'ı algılayanlar Türkiye'nin mesela bir tatlıcı markası TasteAtlas üzerinden bir odaklandı ve dünyanın bir numaralı tatlıcısı olarak rating yapıp gitti. Kendisi Londra'da iş yeri açtı. Şimdi onun primini yaptı ve bu Türkiye'de değil dünyada konuşulur kıldı.
Evet.
Tabii sizin böyle bir şekilde böyle bir platformda olabilmeniz için mutlaka erişilebilirlik, üretme kabiliyeti gibi veriler lazım. Bugün günümüzde Çin Halk Cumhuriyeti'nin vatandaşlarının Türkiye vizesiz gelmesi konuşuluyor. Bugün Çin'den gelecek olan insanlar Türkiye'ye geldiğinde neyi kullanacaklar? Michelin Guide'a bakacaklar. Neyi kullanacaklar? TripAdvisor'a bakacaklar. Neyi kullanacaklar? Google'a çok az bakacaklar. Taste Atlas'ı kullanacaklar. Bu ülkenin yerel reçetelerine, yerel yemeklerine, yerel ürünleri neler var? Mesela bir baklava üründür. Yerel ürün. Baklava. İşte yerel olarak bir lezzet destinasyonu neresi var? İşte Gaziantep var gibi. UNESCO tarafından.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla bu TasteAtlas konusunda kamunun bir numaralı özellikle yerel bütün belediyelerin öncelikli olarak kendi illeri, kendi ilçeleri, kendi beldeleri sınırları içerisinde mevcut ürünlerini, mevcut yemeklerini ve mevcut işletmelerini hangisi anlamında otantik yani yöresel, Oranın değerleriyle eşleşmiş olanları mutlaka öne çıkartmaları lazım. Mesela ben buradan bir başka şey daha ifade edeyim. Ben yıllar önce Turizm Bakanlığı'na bir proje üretmiştim. Orada da şu vardı. Demiştim ki Türkiye'de her ilin bir gastronomi elçisi olmalı.
O çok güzel proje. Keşke o hayata geçse.
Sebebi şu idi. Bugün Türkiye'de her ilimizin bir turizm kent konseyi var. Kent konseyinin içinde yapılar var. Ama o kent konseyinin içerisinde TÜRSAB yetkilisi olduğu gibi mutlaka bir gastronomi elçisi olmalı ve bu Türkiye genelinde bir marka değeri olan kişi olmalı ve bunun süresi bir yıldan fazla olmamalı. Temel hedefi öncelikli olarak mevcutta o şehrin hasatlarını, sonra ürünlerini, sonra reçeteleri standartlaştırmayı ve oranın coğrafi işaretli ürün sayısını arttırarak bunların işletmelerinde kullanmasını sağlanmasıydı bu proje.
Evet.
Bu proje şehirlerde birinci yıl siz A şefini, ikinci yıl B şefini, üçüncü yıl C şefini yaptığında bir sürdürülebilirliği, iki sıfır atığı, üç şehrin derinlemesine ürünlerini, reçetelerini, yemeklerini, işletmelerini, sonuçta paketi yani destinasyonu çılgınca güçlendiriyorsunuz.
Evet. Aslında bir de şunu da sağlar. Hani her şefin bir sene boyunca bir ilin gastronomi ilçesi olması, sonra yer değiştirmesi. Dolayısıyla böyle ağ şeklinde düşünecek olursak bütün illerdeki hem lezzetleri hem işte yerel ürünleri birbirine de bağlar. Belki oradan hani yeni reçeteler ya da işte birbirini besleyen şeyler de ortaya çıkar.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle. Ya ben bu noktada şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Türkiye'de yani her ile bir gastronomi elçisi olmalı ve bu işte TasteAtlas gibi kurum yapıların tamamı sürdürülebilirlik ve standartlarla ilgili.
Hı hı.
Mesela ben yine örnek üzerinden yürüyeyim. Bir ilin bilindik yemeği olsun. Mesela örnek ver şey.
Bir ilin bilindik yemeği. Mesela kilis tava ya da Siirt'in şey diyecektim, perde pilavı.
Mesela kilis tava. Mesela Kilis'te kilis tava.
Siirt'in perde pilavı, <laughs> kilis tava.
Kilis tava. Şimdi kilis tavayı ürün olarak göstermek bir iş. Kilis tavanın yapıldığı Kilis'te 5 tane 7 tane işletme başka bir iş. Bu ikisinin de olması lazım ki kilis tava Kilis'e seyahat edilmeye sebebiyet verebilsin.
Tabii. Kesinlikle öyle.
Veya işte Ankara'da Ankara tava. Veya işte Niğde'de borsa örmesi, Niğde'nin kelle söğüşü.
Hı hı.
Veya işte Sakarya'nın bizim köftesi gibi. Bunların hepsi ürünlerin önce standartlaştırılması, sonra bu reçetelerin yerel restoranlarda kullanılabilirliğinin arttırılması ve bunları Taste Atlas'a taşınması. Taste Atlas'ta gerçekten Türkiye'yi turizmle ilgili ortalama harcanan toplamda gastronomi odaklı bütçeyi arttıracaktır ve güçlendirecektir.
Kesinlikle. Bir de zaten hani globalde baktığımızda birkaç tane böyle derecelendirme platformu var. İşte Michelin var, ne bileyim Google var, TripAdvisor var, işte Taste Atlas vardır. Başka bildiğimiz var mı bilmiyorum. Bunlar da birbirini besleyen şeyler. Yani bir şey işte Taste Atlas'ta meşhur olduğu zaman bu onun mutlaka Google'daki ne bileyim TripAdvisor'daki görünürlüğünü etki ediyor. Ya da Michelin'in dikkatini çekiyor, değil mi?
Evet. Burada bunların hepsini dikkatini çekmenin ötesinde şöyle de bir konu var. Taste Atlas'ın en büyük gücü top trend sayıyor. Hiçbir yapıda bu kadar güçlü bir top trend sayılmıyor.
Hı hı.
Demin söylediğim gibi diyor ki ya bir numara diyor mesela işte İtalya.
Evet, evet.
İtalya'ya giriyorsun, dünyada diyorsun bir numaralı şehir Napoli çıkıyor mesela.
Evet, evet.
Napoli'nin diyorsun ki ilk 5 ürünü ne var? Sonra Napoli'deki o ilk 5 ürünü yiyeceğim işletme neler var? Şimdi bu veri tabanından biz hareketle yol alırsak illerimize gerçekten ciddi anlamda katma değer üretiriz. Yani bugün bu işler illerimiz için hayati derece önem arz ediyor. Nasıl ki yol yapıyoruz, köprü yapıyoruz, efendime söyleyeyim baraj yapıyoruz. Bunlar kadar önemli. Çünkü şehrin artık can damarları gerçekten turizm olduğunu düşünüyorum ve bunun önünün çok açık olduğunu düşünüyorum.
Evet ve turizmde ben mesela şeyi çok önemsiyorum Güner abi, işte tabii ki kültür turizmi, işte tarih turizmi okey, ama gastronomi turizminde şöyle bir şey var. Şimdi sen bir yerde bir yemeği yedin, çok beğendin, bir daha oraya gidiyorsun ama mesela bir tarihi bir yeri gördün diyelim, bir tane müzeyi, bir kaleyi ya da işte bir kiliseyi bir daha gidip görmek istemiyorsun. Bir kere gördün zaten ama aynı yemeği çok sevdin, ertesi sene bir daha, yani tekrar tekrar gitmesine sebep oluyor şeyin.
Şimdi çok güzel bir örnek verdiniz. Rixos grubunun yönetim kurulu başkanı, kurucusu Fettah Bey, dün değil evvelsi gün sanırım internet üzerinde gördüm.
Hı hı.
Bir medya mensubuna demeç veriyor Fettah Bey. Diyor ki bana bir yer gösterdiler diyor. Dediler ki diyor ya burada işte 1000 oda, o oda.
Bin oda yapabilirsin.
O da baktım ettim diyor ya ben burada diyor 45 tane 65 tane oda yaparım. İşte daha fazla para kazanırız.
Fazla.
Yani siz diyor bugün diyor Türkiye'de diyor ne vardır diyor. İşte bir Londra'ya gittim geldim. Londra'da ailenin olması bir sosyal statüdür diyor.
Evet.
Yılda bir defa New York'a gitmek öyledir. Şimdi adam İstanbul'a geldi diyor kapalı çarşı o bu bitti tamam diyor kebap köfte dansöz.
Hı hı.
Ne olacak diyor. Şimdi işte bu kültür odaklı yapılanma temelinde bu yatıyor.
Hı hı.
Yani şey gibi düşünelim, somutlaştırarak örnek verelim.
Hı hı.
Mesela kamu için bir somut örnek vereyim ben. Her il için, her ilçe için. 3 tane mesela ürünü belirleyin. 3 ürün. Bulunduğunuz bölgede, beldede. 3 ürün. İşte birisi baklava olabilir. Antep için söylüyorum. İşte birisi fıstık olabilir gibi. Sonra bu 3 ürünün içerisinde olduğu 3 tane yemek belirleyin. Ondan sonra 3 tane de işletme belirleyin ve 10 tane işletme belirleyin.
Hı hı. Evet.
Bunları siz yerine oturtturduğunuzda ve bunların standartlarını sağlayıp bunlarla ilgili zemini oluşturduğunuzda ve bu 3 Ürünle oluşturulan 3 reçetenin bütün şehirdeki işletmelere, özellikle yöresel, yerel işletmelere dağıttığınızda ortaya çıkan sonuç şaşırtıcı olur. Bunun medyada görünürlüğü, İngilizce ile desteklenmesi ki hiçbir işletme tek başına İngilizce içerik üretemez, bir koreografi yapamaz. Buralarda mutlaka yerel yönetimlerin halktan aldığı bütçelerle belli bir kısmını o işletmelerin daha iyiye gitmesi için harcaması lazım. Onları görünür kılması lazım. Orada bir gece konaklamalı, iki gece konaklamalı eşleştirmeler yaparak destinasyonu güçlendirmesi lazım. Paket güçlü değilse Sümeyra Hanımcığım maalesef seyahat olmuyor. İşte İtalya'ya giderken de niye gidiyoruz?
Evet.
Paket çok güçlü. Diyoruz ki tarih var.
Evet.
Diyoruz ki reçete var, lezzet var, hikaye var. Esasında örnekler önümüzde çok.
Evet.
Bizde de değer çok. Emek gerekiyor.
Çok var ya. Değer çok var gerçekten. İtalya dedim, ben yazın Capri'ye gitmiştim. Capri'ye gitmek de <laughs> bir sosyal statüdür. Küçücük bir ada ve plaj yok.
Evet. Evet.
Ama deniz turizmi yapılıyor. Yani iki tane çok ünlü plajı var. Girişleri de çok pahalı. Ama giriyorsun, kayalıkların üstüne şezlong atmışlar. Plaj değil. Ama o kadar güzel paketlemişler ki insanlar yani orada o küçücük adanın etrafındaki tekne sayısının haddi hesabı yok. Hepsi de böyle lüks segment kişiler.
Ya tabii orada şöyle şeyler var. Şimdi mesela bir Hidra Adası vardır Yunanistan'da. Hidra Adası'nın pazarlanması şöyle yapılır. Denir ki işte Sofia Loren'in ilk film çektiği adadır denir. Ve oradaki yönetmenle evlenmiş. Araba kullanılmaz. Mesela yine senin söylediğin Capri Adası içinde Capri'nin kent merkezi yukarıdadır. Kilisenin dibindedir. Çok sevimlidir. Farklı yollardan çıkılabilir. Orada da dünya tarihine giren Sofia Loren'in efsane bir filmi vardır.
Evet, evet.
Yani işte dizi çekmek, film çekmek, reçete yapmak. Biz hep dizilerimizde salonlardaki işte polemikten beslenen konuşmalar yerine reçetelerden <laughs> beslenen mutfaklara biraz daha fazla zaman ayırsak.
Değil mi? Çok tabii evet çok çok güçlü.
İkinci Bahar gibi. Yani bunları güçlendirmek çok mümkün. Ben gerçekten yerel yöneticilerle bu kadar da medyada, dünya genelinde medyada yer bulan yapıların içerik üretilmesini ve onların tanıtılması, karşılaştırılması, ileriye doğru götürülmesini önemsiyorum.
Hı hı.
Bu konuda da her zaman söylediğim gibi yani bizim verebileceğimiz katkı ve destek istendiğinde bizlere ulaşabilirsiniz.
Hı hı.
Arayın. Görgümüzle bilgimizle atlar geliriz, anlatırız, sorumluluk alırız. Bazı insan vardır konuşur, biz konuşmayız. Konuşur, yapar, gereğini de desteği de veririz. Yanlış mı Sümeyra Hanımcığım?
Yo, çok yakından şahidim yani her türlü sorumluluğu da aldığına. Aslında ben bu bütün konuştuklarımızdan şunu anlıyorum Güner abi. Bu Taste Atlas tarafında bir potansiyel var. Çünkü henüz daha çok meşhur olmamış.
Çok büyük.
Daha çok böyle rekabet işte bir zaten Michelin'de öyle bir rekabet etme gibi bir şeyin yok.
Evet.
Onun seni seçmesi lazım. Ya da yani Google gibi ya da TripAdvisor gibi böyle büyük bir rekabet yok. Dolayısıyla burada bir potansiyel var.
Tabii tabii.
Yerel işletmeler ve işte yerel yönetimler bunu kullansınlar.
%100.
Bunu kullansınlar. Hatta bir sonraki programımızda da bence biraz şeyle konuşalım. Yani bir restoran nasıl seçilir? Yani akşam yemeğe gideceğimiz bir restorantı seçerken hangi kriterleri baz almalıyız?
Olur. Hı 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 hı.
Niçin? Bu dijital platformlarda daha sağlıklı, daha veri içerikli ve o işletmelerin de kendini iyileştirmelerine nasıl katkı olabiliriz? Bir tüketici olarak bir yere girdiğimizde nasıl giriyoruz ve neye dikkat ediyoruz diye bakalım, konuşalım.
Evet, pekala. O zaman bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
Efendim hayırlı günler.